Selam arkadaşlar.
Selam.
Bugün ne yapıyoruz Filiz Asel?
Selam.
Ne yapıyoruz bugün?
Makyaj ama
Nasıl bir makyaj yapıyoruz?
Barbie'li.
Barbie'li makyaj yapıyoruz.
Barbie bana.
Ee,
Sen ne diyorsun ama?
öncelikle arkadaşlar nasılsınız?
Pembe.
Yorumlara yazın.
Ama pembe.
İlk önce fardan başlayacağız bugün.
Değil mi? Evet, pembe istiyorum ben.
Fardan başlayalım dedik.
Değil mi? Pembe istiyoruz.
Tamam aynen. Sen kamera yap, ben halledeceğim. Tamam. Bana bak.
<laughs> Gıdıklıyor.
Gıdıklıyor mu?
Evet. <laughs>
Bak bakayım. Kapat gözünü. Bana bak. Kapat gözünü, bana bak.
Açayım mı?
Açabilirsin. Kameraya bak.
Çok güzel.
Çok güzel oldu değil mi?
Bundan bakıyoruz.
Bugün biraz makyajı kısa şey yapacağız. Kısa çekeceğiz. Çünkü kıyafet, yani güzel bir kıyafet giyecek bize. Bugün güzel bir elbise giyecek bize.
Ne bize?
Güzel bir elbise giyeceksin gardırobundan.
Barbie'li mi?
Evet, istediğini giyeceksin bugün. Bugün güzel bir Barbie elbise giyeceksin.
Evet. Parfüm sıkıldım kendime arkadaşlar.
Fırçaları açalım. Bekle Filiz.
Bir de çiçeğimi de yanıma alıyorum.
Gel bak.
Partiye gideceğim de.
Gel bakalım.
Partiye. Bir de beni korkur ediyor.
Hı?
Bir de beni korkur ediyor. Kusura bakmayın.
Ne yapıyorum? Ne yapıyorum?
Ya sen korkuyorsun ya.
Hı.
Ben geldim sana. Ee, bir de yatıyoruz. Çiçek veriyorsun sen bana. Makyaj yapıyorsun. Ben geldim ya.
Bak bakayım, bana bak.
Ben geldim.
Wow. Kameraya bak şimdi.
Ben geldim ya.
Allığımızı da sürdük.
Düşeceğim. Evet, şimdi yoğuş.
Rujumuza geçiyoruz. Tamam.
Güzelliğine bak benim.
Hı, yap.
Bu dünya gibi övmüyoruz.
Hı, ne?
Değil mi? Bu dünya gibi övmüyoruz. Hasta nergis.
Hı, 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 yap.
Hmm.
Kameraya bakalım. Wow. Wow de.
Wow.
Bak bakayım bana.
Şimdi parfüm çıkıyoruz.
Dudağım biraz fazla oldu gibi.
Evet.
Sıkma parfümü, bekle.
Hı, yap.
Çıktım bile. Hmm. Wow.
Bana bak. Dön bakayım. Bak bakayım. Dudağını biraz, dudağını biraz düzelteceğim senin.
Evet.
Çünkü çok ihtiyacımız var dudağını düzeltmeye. Ama güzel duruyor dudağın.
Ama şurasını.
Saçlarını beğendin mi?
Hmm. Ama karışık olmuş biraz.
Bırak. Biraz sen bırak, saçlarını düzelteceğim ben onlara bak.
Çok acımıyor.
Acımıyor değil mi?
Hı hı.
Şu an saçlarını elleme sakın. Şimdi videoyu durduracağım. Fiziksel elbisesini giyip gelecek. Bize gösterecek. Tamam mı?
Tamam.
Beraber giyip gelelim.
Hadi bay bay arkadaşlar.